Kayıt kaydedilmiyor diyor. Ha, kaydediliyor. Okay, tamam.
Abi başladık şimdi. Hadi bakalım confirm on 50 paket açılışı.
50 paket.
Hadi bakalım.
Chat. Bu benden Ege'ye gelsin.
Hadi bakalım.
Aç. Mor.
Tamam, duplicate. Devam.
Chat. Bu benden Süleyman'a gelsin.
Yeşil gelecek.
Evet, yeşil gelecek şimdi ve Eko'ya geldi yine duplicate.
Biliyorum.
De gelmedi lan, duplicate değilmiş bu.
Neymiş?
Tamam. Hadi bakalım, bu da bir daha bana gelsin abi.
Bu benden Furkan'a gelsin.
Benden bana.
Furkan'a gelsin. Yo, bence ben göndereyim bir.
Tamam, mavi.
Bu da bundan sonraki de Serkan'a gelsin. Benden Serkan'a.
Kundura amına koyayım. Şunun tipine baksana ya. Düz silahla aynı renkte amına koyayım.
Oğlum bu silahın bende 5 milyon tane skin'i var ya.
Bende de öyle. Hadi bakalım. Hadi bunu ben kendim açıyorum amına koyayım.
Hani bu benden Serkan'aydı.
Açmıyorum. Ha, Serkan'a tamam.
Ah.
<laughs>
Çok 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 güzel bir karaktere geldi yalnız. Hani çok manidar amına koyayım.
Kabile liderine geldi abi. Vasayı'ya döndü adam.
Aha! Geldi!
God.
Guys.
Abi equip all diyoruz.
Chris
Confirm equipment abi, tamam güzel.
Bunu satarsın la.
Satarım belki ya. Açtım ilk çöp.
Zaten Mira ile Go'yu oynamak ama.
Duplicate güzel bir şey bu.
Çöp çıkacağına duplicate çıksın ha.
Harbiden. Tamam, bu da çöp. Bu da değilmiş duplicate. Bölümde var zannediyorum bunu amına koyayım.
Bu bayağı common bir şey. Her şeyde var ya.
Sapien zaten. Homo sapien amına koyayım.
Aynen abi.
Yine bir yeşil. Paket bitti amına koyayım.
Bu benden Mustafa'ya gelsin. Mavi.
Tamam devam abi.
Bu bak bundan sonraki paket bütün Kocaeli'ye gelecek, tamam mı?
Benden Doğan'a gelsin. Oh my god!
Onunu
Oo.
Doğan'a geliyor.
sikeyim.
Chat. Chat.
Abi ben bunu da satarım abi.
Evet.
Çok güzel oğlum, bu iyi bir şey ya. Bu baya pahalı diye biliyorum ben. Emin değilim tabi de.
Aynen. Ben de pahalı diye biliyorum ama.
Oğlum bak bundan sonraki bütün Kocaeli'ye gelecek bak.
Aynen.
Bunu böyle şey yapacağız. Billboardlara koyacağız.
<laughs> Bunu mu koyacağız ama?
Ne geldi?
<laughs> Bunu mu koyacağız amına koyayım?
Ha, bunu koyacaksın evet.
<laughs> Equip dedim, komik duruyor amına koyayım.
<laughs>
Hadi bakalım. Boş. Edge abi, Edge'inki ya.
Bu benden bizim neyse bir şey gelmesin.
Babayı aldık yine. Duplicate. Hadi bakalım, bir tane daha açıyorum. Mavi.
Yani güzel ama duplicate.
Duplicate.
Hadi kimden kime gelsin abi?
Bu benden Süleyman'a gelsin. Oh my god. Yok da. Ha.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Ulan çok efsane bir şey geldi ya.
Benden Süleyman'a gelsin.
Mor geldi ama.
Benden Süleyman'a gelsin. <laughs>
Abi bongo çalışıyor mu ya?
Açma açma, müzik açma.
Açma açma.
Açılmıyor zaten. Denemek için açtım.
Uy!
Oh my god. Bugün 3. Black Ice chat. Chat ne diyorsun ya?
Bu bende var la, bu güzel bana.
Hadi bakalım devam edelim.
Oy.
Sarı.
Sarı mı? Anzer balığı.
Kask gelecek.
Ananı
Ah
Haydi be.
sikeyim ya.
bende de var ama.
Çok çirkin bu.
Ya bu güzel değil.
Çok çirkin bu.
Satılmıyor. Bende de var, satılmıyor bu. Lavuk şey.
Hadi bakalım. Beni bloklama.
Benim ırkım. Let's go.
Kötü.
Kötü.
Geldi mi yine? Babaya geldi amına koyayım. Koklama abi.
Fena değil.
Olta geldi.
Amcık koklama abi.
Yok kötü bu arada. Kötü bu arada.
Bu ne oğlum, Alevi deniz şortu gibi rengi var amına koyayım. Şuna bak ya.
<chuckles> Alevi deniz şortu.
Alevli alevli ama ne Alevisi.
Ha, pardon.
Tamam, duplicate. Hadi bakalım bir tur daha. Yine çöp.
Oğlum ben gidiyorum ya. Kaç tane Black Ice çıktıysa bana mesaj yazın ya da short
Ay.
Hayır, hayır, bekle oğlum bekle.
posting'e yazın ama. Ya oğlum arkadaşım bekliyor ya.
Ha, tamam o zaman, tamam.
Arkadaşım beklesin, 29 tane kaldı.
Of neyse hadi.
Tamam, açıyorum hadi.
20'ye kadar bekleyeceğim abi.
Yok.
Hadi bu birinden birine gelsin, hadi söyleyin.
Tüm hepsine. Süleyman'dan Süleyman'a gelsin.
Aynen.
Tamam işte gele gele yeşil yine Süleyman'ın şansına bak.
<laughs> Bu ne oğlum, şeye benziyor ama.
<laughs> Duplicate. Hadi bu benden bana gelsin.
Bu benden Ege'ye gelsin.
Tamam. Kötü. Benden Efe'ye gelsin bu da. <laughs> Duplicate gelmedi amına koyayım. Bunun yok, North Star'la aynı bu amına koyayım neredeyse rengi olarak.
Bu az önceki değil miydi lan? He.
Abi Efe'den Serkan'a gelsin bu da amına koyayım ya.
Aynen. Gelsin. Oh my god.
Aynen.
Aa.
Anarko bir amına koyayım. Şey değil mi bu?
Yok değil abi, boş ver. Benziyor ama boş ver. Hayır.
Baş. Aslında kötü değil lan bununla. Bununla güzel oluyor.
Aslında equip diyebilirsin ha.
Equip dedim, bununla güzel oluyor.
Güzel bu arada.
Üsttekiyle uyuyor çünkü.
Tamam, baş yine. Yine geldi, yine geldi ya.
Bende var bu amına.
Yine geldi bu skinden kurtulamıyorum.
Abi bak bu üçünden bir tanesi Black Ice. Haberin olsun.
Eminim yani.
Bak bizim patlama hızı.
Hadi.
O sarı chat. Oo güzel lan bu.
Solis'e geldi Efe. İyi bu ya. Ben bunu equiplerim.
Bayağı iyi.
Satarım belki de bunu. Ama satmam gibi görünüyor. Güzel görünüyor. Hadi bakalım.
Etkinliğe özel onlar. Hadi bakalım. Mucize arıyoruz.
Baş. Abi CYL 21 ise 21'de bence Black Ice geldi.
Lan.
Hayda. Bak bu Black Ice.
Haydi.
Adam söyledi abi. Ama
Az siktir ya.
Değil.
K. Tamam, iki tane vardı, kaka oldu. Komik şaka.
<laughs>
Tamam, bu Black Ice.
Hu.
Black Ice değil ama güzel.
Yok be, bende daha iyisi var bunun. Hadi bakalım.
Black Ice olanı var.
Duplicate. Baş. 8 ball pool. Hadi bakalım. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Tek aç. Oo.
Gelmedi.
Aa, olmadı.
Yeter yeter yeter. İstemiyorum oğlum. Abi Süleyman'dan Serkan'a gelsin bu.
Black Ice çıkmamaya inat etmiş.
ACS değil mi lan bu? Ha, aynen. O
12 kaldı.
ACS yani.
öyle bir görünüyor ki ama. Sanki farklı silah gibi.
Abi Efe'den Serkan'a gelsin abi.
Bana Efe'den Serkan'a gidenlerin hepsi mavi gidiyor ha. Bir de bu gidiyor ha. Abi yok.
Abi benden babama gitsin amına. <laughs> Oo. Oo. <laughs> Hadi bakalım.
Kullanılmayan karakterin kullanılmayan silahına gitti.
Duplicate.
Ben o silahı kullanıyorum lan, niye öyle diyor?
Ben de onu kullanıyorum muzzle şeyle.
Ben DMR'ını kullanıyorum.
Hadi 3, 2, 1, bam baş. Aynısı var bende.
Baş çıktı lan. Harbi baş çıktı yani. Ne?
Aynısı var amına koyayım bende de ya. Oo.
Duplicate yedi zaten. İşte baş çıktı yani.
Tamam açıyorum. 3, 2, 1. Bunu deyince bok çıkıyor bu arada.
Deme o zaman abi.
Abi onun içerisinde en az bir tane Black Ice ya da bir tane sarı var. Eminim amına koyayım. Ege Eker göt olma.
Bence ikisi de çıkmayacak.
Ege Eker göt olma sekansı abi.
Oğlum karakter şaşı lan, o ne?
<laughs> Kawaii Croissant. Abi bunda charm duplicate oluyor ya.
<laughs> Bence gelmeyecek abi Black Ice ya. <laughs> Yine Duplicate. Hadi açalım. Serisinden açalım ya. Gelmeyecek çünkü Duplicate şey gelmeyecek yani.
Hı.
Black Ice gelmeyecek.
Ne gelmeyecek ya, yok. Bundan sonra dedi oyun sana 3 tane Black Ice verdim, ekonomiyi satma dedi.
Bu silah skinleri çok kötü ya. Bunu ben beğenmiyorum ya.
Ben beğendim lan.
Bunun tabanca olanı güzel sadece. Bence sarı ya. Aynen aynen sarı.
Eşofman geldi.
Hadi bakalım 3, 2, 1. Baş. Bunda da eşofman geldi.
Sonuncusu baş çıkar. Benden Ege'ye gelsin sonuncusu.
Net.
Benden Ege'ye gelsin.
Aç aç. Benden Ege yeşil gelecek.
Babayı aldık zaten oğlum.
Dedim yeşil derken yeşil geldi.
Abi azıcık daha paket alabiliyorum. 3 paket daha
Al al.
3 tane alabiliyorum.
alabiliyorum.
3 tane daha al. Al 3 tane daha al. Zaten karakter marakter hepsi açık sende.
Zaten hani onun diğer şey geldiği zaman da zaten şey yapacağız. Aa onu sikeyim, yanlış şeye bastım ya.
Sol altta Get Packs yazıyor ya.
Beklentimi karşılamadı ya ama.
Sol altta Get Packs yazıyor ya. Heh.
Yok yok o yok yok. Başka bir şeye bakıyordum ben o ara.
Beklentimi karşılamadı chat.
Tamam. Bir tane daha açıyoruz. Babayı alacağız yine.
90 artı 3'e gidiyoruz.
90 artı 3'te <laughs> 50 artı 3'teyiz abi.
Abi 50 artı 3'teyiz abi.
Tamam, çöp skin.
Acid Rain ya. Acid Rain'ini yapacağım.
Tamam, bu da çöp. Aynı skin çıktı ya.
Ya,
Bu da garanti %100 çöp amına koyayım ya. Dedim ya. Dedim ya amına koyayım, bu da çöp dedim işte yani sana.
bu bende var la.
Ama duplicate.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ha işte. Tamam abi, bitti.
İyiymiş abi.